Daha önce girmişiz buraya ama unutmuşum.
Allah.
Evet. Katedrali Mert'ten dinledik. Sıra bizde. Şu anda bulunduğumuz yer Vladislav Hall diye geçiyor. Eski Kraliyet Sarayı. Burası, şimdi göstereceğim alan, daha önce işte eventler için, banketler için veya işte taç giyme törenleri veya buna benzer törenler için kullanılmış burası özellikle. Şimdi birazdan bir odaya da gireceğiz. Orada zaten krala ait tacı göreceksiniz veya kralın oturduğu yeri göreceksiniz. Şöyle kısaca bir etrafı göstereyim. Çok fazla zaten bir detay yok burada açıkçası katedraldeki gibi. Şu anda gördüğünüz de eski kraliyet tacı. Ne kadar görkemli görünüyor.
Şurada asası.
Şu anda hala aynı sarayın içindeyiz. Ancak bir üst kata çıktık. Biraz önce gördüğünüz kitaplıktaki kitapların hepsi hukuk kitaplarıymış. Court of Justice olarak kullanılıyormuş burası. Yani hukuki işlerin yürütüldüğü yer.
Adalet Bakanlığı diyebilirsin yani. En yüksek mahkeme gibi düşün.
Evet, evet doğru.
En yüksek mahkemeymiş burada burası. O kişiler burada bulunuyormuş.
<laughs> Yoksa burası mahkeme değilmiş yani.
Şimdi şöyle bir bilgi var burada. Burası Çek Cumhuriyeti'nde 16. ve 18. yüzyıllarda Bohemya Krallığı'nda en yüksek mertebeleri söylüyormuş. Yani işte birincisi mesela, birincisi şu kırmızı olan devletin amblemi. İkincisi gösterdiğim şu, başbakan gibi düşünebilirsiniz. Üçüncüsü şu, ortadaki yani mavili olan, o en yüksek Anayasa Mahkemesi Başkanı gibi düşünebilirsiniz. Üst yazman demekmiş şu.
En sağdaki bu arada çok böyle var.
Ve çok fazla var. O yüzden
Buraya bu şekilde koymuşlar neler olduğunu.
Kapı kolunun detayına bakar mısınız? Şöyle bir tekrar <laughs> güncelleme.
Şimdi biz buradan çıktık. Buraya girdik ilk. Sonra buraya geldik.
Katedrale girdik. Bu palasa girdik.
Burası kapalı bize galiba ama genelde kapalı herhalde. Şurası sanırım orası. Şuradan göster istersen.
Şurası var ama kapalı, yani şu an girilmiyor.
Galiba. Evet, şimdi 3'e gideceğiz biz.
Şu karşıdaki yer olduğunu düşünüyorum hemen. Daha sonra da şu 5 dediği o mini mini evlerin olduğu yere doğru ilerleyeceğiz ve sizi bu kaleden güzel bir şehir manzarasıyla uğurlayacağız.
Saint George Basilica. 3 evet de.
<laughs> Umarım 3 evetle. Şu anda da St. George Bazilikası'na gireceğiz.
Gel gidelim oraya.
Şu anda bu karşıda göstereceğim yer yine bir şapel. Neydi adı? Ludmila Bohemia.
Ludmila of Bohemia.
Ludmila of Bohemia'nın şapeli. Hemen göstereyim. Biraz karanlık görünüyor ama burayı ilk bulduklarında burası bu şekildeymiş ve daha sonradan şu an günümüzdeki haline getirilmiş. Buradan çıkarılan hazineler buldukları da bu şekilde.
Şurada yürüdük böyle. Buraya çıktık.
Eski hali bu şekilde. Bu arada o mezarı da bu şekilde bulmuşlar ve daha sonrasında bu haline getirmişler.
Evet. Oh. Buyurun. Ulan dışarı çıkınca <laughs> buz buz çözülüyor.
Evet, çünkü çok soğuk içerisi. Ve şimdi bence bu kale bölgesinin katedralden sonra en değişik ve ilgi çekici olan yerine gidiyoruz. Adı ne diye geçiyordu sevgilim?
Altın Yol.
Altın Yol.
Bu İzmir'deki Altın Yol değil ama.
<laughs>
Golden Lane.
Golden Lane diye geçen bir yer. Böyle minik minik Küçük küçük yan yana dizilmiş.
Oranın Golden Lane.
Hani küçük dediğim gerçekten çok küçük, göreceksiniz.
Bayağı küçük, minik.
Minyatür evler hatta diyebiliriz.
Evet diyebiliriz.
Hatta işte Franz Kafka da bir dönem orada kalmış.
Terziler varmış önceden orada.
Hı hı.
Değişik işkence aletleri var.
Evet.
En son gittiğimizde öyleydi tabii. Şimdi gidince göreceğiz tekrar. Küçük küçük evler. Burası sonradan eklenmiş buraya. Sağlı sollu kuyumcular varmış önceden burada. O yüzden buraya Golden Lane yani altın yol denmiş.
Evet.
Altın yol denmesinin sebebi bu. Şimdi gideceğiz, orayı göstereceğiz size. Orası da çok güzel. Hala kale alanının içerisindeyiz bu arada. Burayı çok güzel bir şehir gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Game of Thrones izleyenleriniz varsa eğer, tutayım ben istersen.
Hı hı. Kolum sana yetişmiyor çünkü. <laughs> Burada su içeceğim şurada.
Game of Thrones izleyenleriniz varsa eğer, Kralın Şehri King's Landing haritasını hatırlayın. Ona benzer bir şey burada da gerçekleşen. Tabii King's Landing, Dubrovnik, Hırvatistan. Orası tartışılmaz. Benim aşkım. O ayrı konu da.
Ve geldik. Teşekkür ederim. Normalde burada da birinin durması gerekmiyor mu?
Herhalde duruyormuş.
Evet, daha önce duruyormuş diye düşünüyorum.
Küçük ev derken gerçekten küçük evden bahsediyorduk bu arada.
Minyatür evler. Bu şekilde yan yana yan yana dizili. Şimdi beklenti oluşturdun ama.
Ama şok olacaksın gerçekten.
Aa,
Baksana burası sanki böyle, sanki burada daha önceden birisi deneyler meneyler yapıyormuş yani.
birinin kaldığı ev burası.
Tavan çok alçak, küçücük bir yer. Tek kişilik bir yatak. Deney aletleri var burada. Burada eski bir dünya haritası gibi ama üzerinde değişik canlıların, mitolojik canlıların olduğu, yukarıda parşömenler, eski bir kitap.
Akrep falan var.
Çok değişik bir yer yani.
Burası kimin kaldığı evmiş acaba?
Tambur. Bilmiyorum, herhangi bir bilgi yok. Şöyle devam edelim.
Belki görürüz. Normalde yazıyor çünkü kalan kişiler.
Buradan böyle bir özüt çıkartılıyor herhalde muhtemelen.
Bir şey yapılmış burada ama yani ya bu tarz şeyleri yapıyorlardı o zaman.
Bir şey yapımı için kullanılıyor büyük ihtimalle. Olabilir.
Aynı evin alt katı şu an burası.
Evet. Az önce buradan çıktık.
Şimdi ayrı bir eve giriyoruz ama şu ana kadar hiçbir bilgiye ulaşamadım.
Şimdi yan eve giriyoruz.
Burada biri iniyor galiba.
Burası bayağı dar bir bekleyelim.
Dar. <laughs> O yüzden beklememiz gerekiyor. Ha evet, bak işkence şeyleri burada.
Bence çıktı. Evet.
Torture chamber diyor.
Mevlana olduk çıka çıka. Oo, bayağı çıkıyor.
Wow, hayır orası artık son. Ya buradan da çıkılıyor muhtemelen ama kapalı kapısı.
Tamam. Kapalı.
Oo, burada da kılıçlar falan var. Çeşit çeşit.
Orta çağdan.
Eski Orta Çağ'dan kalma kılıçlar.
Şöyle. Tüfek. Bayağı büyük de bir tüfek.
Nerede? Wow.
Şu tüfek değil mi?
Bence o da kılıç bu arada.
Sanki değil mi? Ha bak şu tüfek ama ona eminim.
Yani o kılıcın... <laughs> Evet.
Bıçaklar.
O döneme ait yine tüfekler.
Silahlar, zırhlar.
Evet.
Kullanılan miğferler.
Çocuk zırhına bakar mısın? Bunlar bu arada orijinalleri değilmiş. Sanıyorum işkence aletleri artık orada başlıyor.
Evet Zeyno. Galiba burası. Evet.
Evet, bütün işkence aletleri o dönemde kullandıkları burada.
İşkence aletleri.
Gerçekten tüyler ürpertiyor bu arada.
Değil mi?
Özellikle şu sandalye düşünemiyorum. Bunda herhalde adam asıyorlardı. Olabilir mi?
Şu muhtemelen şehir meydanına.
Bunda evet, şehir meydanına koyup adam asıyorlardı diye düşünüyorum. Ona benziyor çünkü. Bu çivili sandalye.
Şöyle gösterelim. Şurada bir mektup var. Burada değişik maskeler var.
İşkence odası yani aslında.
Evet, değişik aletler var. Aynı evin içerisindeyiz bu arada.
Burada da kullanılan zırhları görebilirsiniz. Böyle farklı dönemlere ait. Kafka'nın kaldığı ev burası.
Evet, burası Franz Kafka'nın zamanında yaşadığı.
Hatta evet, görebilirsiniz buradan.
Şöyle.
Franz Kafka Çekya için çok önemli bir figür gerçekten.
Evet.
Genel anlamda önemli bir figür ama özellikle burası için.
Bu evde Kafka'nın yazdığı kitap buymuş.
Kitaplar. Ha, in this house. Hangisi? This is the book which Kafka wrote in this house.
A Country Doctor. Short Stories.
Aa, evet, hatta kapağın üstünde görebilirsiniz bu evi.
Evet, burası var.
Kafka'nın kitapları.
Babama Mektuplar. Metamorfiz.
Bir tane açık bir ev bulduk şu anda. İçine girelim. Maskelerimizi takıp. Kimin eviymiş? Tap Room and Tavern. Rönesans döneminden. Running a Tavern and Pub. Aa, burası taverna, pub olarak evet kullanılan kalenin içinde bir yermiş eskiden.
Gibi.
Gelin bakalım nasılmış.
Yani kafaları eğelim.
<laughs> Yani düşünün, ben bile kafama eğiyorsam gerçekten alçaktır burası.
Şöyle önümüzde bir cam var şu anda. Burada eski ürünler var. Şöyle arka tarafta mutfak gibi görebilirsiniz.
Aa. Burada da muhtemelen aynı mutfak gibi kullanıyorlardı hazırladıkları şeyler.
Evet. Burası da mutfak gibi. Burada ürünler var. Burası muhtemelen soğuması için konuyordu ürünleri şuraya. Şöyle devam edelim.
Muhtemelen burası da kapalı ancak burada da işte beraber oturdukları, yemek yedikleri alan.
Görebiliyoruz sanırım. Devamı. Evet, yemek yedikleri.
Ne kadar değişik değil mi o dönemde kullanılan?
Evet.
Bakalım başka neler var. Goldsmith's Workshop and Dwelling.
Rönesans döneminden.
Burası Goldsmith Workshop diye geçen, yani el yapımı.
El yapımı işler var herhalde burada.
Aynen böyle ürünlerin Goldsmith tarafından anladığım kadarıyla yapılan ürünlerin olduğu bir atölye.
Evet, atölye tam anlamıyla doğru sözcük oldu.
Veya evet.
Şöyle yan tarafında.
Burası da kaldığı, yani yattığı yatağı muhtemelen.
Küçücük değil mi?
Çok minik. Yani mesela şurada her şey çok minimal.
Minimal.
Minimalist bir yaşam varmış o dönem.
Varmış. Aa.
İkinci Dünya Savaşı'ndan önce böyle hani tarotçu, işte fortune teller, falcı olan biri yaşamış.
Falcı yani.
Madame de Thebes diye. This window of a pharmacist whose real name was Matilda Prushova.
Hı hı.
Adı Matilda Prushova'ymış burada yaşayan kişinin.
Hı hı.
Ama öldürülmüş, arrested, tutuklanmış. Yani aslında işkence uygulanmış ve sonunda da ölmüş bu kişi. Ne kadar güzel yalnız ev. Bakar mısınız ya?
Müthiş.
Bayıldım. Gerçekten bayıldım detaylarına bu evin.
Şurası da herhalde onun böyle fallara baktığı.
Ne deniyor? Kolektör işte ya.
Toplayıcı.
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 Toplayan.
Yok ya, bu koleksiyoncu.
Heh, koleksiyoncu aynen.
Heh. Koleksiyoner ve tarihçi.
Koleksiyoner ve tarihçi Josef Kazda'nın evindeyiz şu anda.
Buradan da sanıyorum artık çıkışa doğru ilerliyoruz.
Evet.
Oraya çıkabiliyor muyuz? Açık gibi görünüyor. Aa, <laughs> iskelete bak.
Açık değil mi herhalde orası?
Gerçek mi o?
Bilmiyorum.
Ya burada daha önce gerçek buldukları bir iskelet olsa gerek.
Muhtemelen. Çok dar. <laughs> Burası eski
Burada da bence işkence yapıyorlarmış yine.
işkence
Bu arada kafatası var yukarıda.
Evet. Ha, el yapımı. Yok şey.
Aa, evet.
Kelle almak için işte. Kelle almak için
Şuna ellerini koyuyorlar, içine kilitliyorlar.
kafayı koyuyor ona direkt.
Kafayı mı koyuyor buna? Sığmaz ki kafa ona aşkım.
Buradan çıkartıyor. Boynu orada kalıyor işte. Anladın mı? Kafa dışarıda kalıyor. Boynu içinde kalıyor. Fıt alıyor oradan. Burası tutsaklar için kule.
Aa, tutsaklar. Tutsakların tutulduğu kuleymiş burası. O yüzden böyle değişik işkence aletleri vesaire var. Çünkü amacı zaten oymuş. Ya bu arada biraz önce girdiğimiz o yerde, o işkence aletlerinin, tutsakların tutulduğu yerde ücretsiz bir alandı. Sadece biz 3 ya da 4 yer için sadece ücret ödedik. Yani onlar açıktı çünkü oralara girebildik. Şu anda kalenin ana girişindeyiz. Normalde biz farklı bir yerden girdik diye söyledik size. Eğer merkezden yürüseydiniz Malostranska'dan şu aşağıdaki merdivenler, şu aşağıdan geleceksiniz merdivenlere çıkıp. Daha sonrasında o merdivenler sizi buraya çıkaracaktı. Arkamda görmüş olduğunuz yer kalenin ana girişi ve kalenin başında böyle iki tane bekleyen nöbetçi askerin olduğunu görebilirsiniz. Tabii ki sürekli orada değiller. Onlar da dönüşümlü olarak orada oluyorlar, bulunuyorlar. Hatta her gün 12'de askerlerin değişimlerinin böyle kısa bir seremonisi oluyor. Yani onu gösteriyorlar. Bir şov halinde değişiyorlar ama 12 birazcık daha geçtiği için bizim buraya gelişimiz, biz ona denk gelemedik. Bu arada Cumhurbaşkanı hala bu arkamda görmüş olduğunuz binada yaşıyor. Yani kalenin içerisinde hala daha yaşadığı yer.
Muhtemelen daha fazla koruması vardır bu iki asker <laughs> dışında. Bunların daha çok, bilmiyorum, görsel olduğunu, şov olduğunu düşünüyorum bir noktada.
Eski gelenek işte ya.
Aynen, eski geleneği hala da devam ettiriyorlar diyebiliriz.
Uçtu. <laughs> O olmadan da şu an rüzgar var. O yüzden.
Devam edeceğim. İzninizle. Teknik aksaklıklar yaşanabilir ama pes etmek yok. Ay. Devam edebiliriz. Bu şekilde ana girişi kalenin burası. Biz farklı bir yerden girdik. Burası bu arada giriş değil, sadece ana kapısı. Buradan çıkış gerçekleştirebiliyorsunuz ama şu yan tarafından hemen girişi sağlayabilirsiniz merkezden geldiğinizde.
Hı hı.
Başka bir burayla ilgili anlatabileceğim bir şey de Noel dönemi biliyorsunuz Avrupa'da çok önemli bir zaman. Prag için de tabii ki öyle. Ve burada şu anda bulunduğumuz bu alanda Noel pazarı kuruyorlar kale bölgesinde de. Yani şehrin pek çok yerinde aslında Noel pazarı oluyor. Burası da kale bölgesi de onlardan biri. Hemen şu tarafa doğru gittiğimiz zaman da bir şehir manzarası sizi karşılıyor olacak. Gelin isterseniz oraya gidelim. Oradan biraz şehre bakalım. Şu ilerideki bina yeşil kubbesi gibi, kubbe gibi görünen yeşil kubbeli yer.
Malostranska Caddesi.
Aynen öyle. Oradan hatta Instagram'da bir paylaşım yapmıştım hemen.
Evet.
Çıkırt. Şuraya gelir o paylaşım. Hemen şu böyle biraz daha yakınlaştırırsak veya elimin olduğu yere. Şurası Ulusal Tiyatro. Şehir turu videomda özellikle yer vermiştim oraya. Şu an yürüdüğümüz bu sokaktan Karlov Most yani Charles Köprüsü'ne doğru iniyoruz. Ve videoyu burada sonlandıracağız. Ve videoyu buradan aşağı indikten sonra da artık sonlandıracağız. Yani köprüye girmeyeceğiz. Eğer köprü videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Köprülendiniz.
Şuradan. Kapatıyorum dedim ama gelin bir de bir Charles Köprüsü'ne gidelim ya. Gidelim ya. Hava çok güzel. Eminim çok güzel manzaralar vardır orada da. Oradan kapatırız.